Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Minecraft videosunda evlerden beraberiz. Bu sefer Yakup'la ev yarışması yapacağız, değil mi Yakup?
Evet.
Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Başlıyoruz. Yorumlarda yazarsınız siz kimin kazandığını. Bence ben kazanırım.
Ama ben zengin evini yapıyorum.
Yakup bekle. Saat 40 geçiyor. Tamam mı? Saat 50 geçiyor stop ediyoruz. Bekle, al eşyalarını.
Alıyorum abi.
Ben evimi kuvarstan yapacağım.
Ama ben zengin olacağım.
Bazı yerlerde odun kullanacağım. Terasta falan. Çok zaman kaybedeceğim ya.
Abi benim kolay olacak. Abi ben taş bloktan yapsam mı ki?
Yakup ne yapıyorsun?
Abi ben buraya yapacağım.
Yürü git ileri yap.
Abi o zaman senin antar bunları.
Tamam ben bu tarafa yapıyorum. Ben bu tarafa doğru. Sen kır lan.
Tamam abi ben bu tarafa yapıyorum. Abi.
Ben bu tarafa doğru yapıyorum hadi.
Ama ben düşünemedim, dur bir. Aa, ben taş bloktan yapıyorum gene. Ama sen tahtadan mı yapıyorsun?
Hı-hı.
Ben taş bloktan
Benden niye kopya çekiyorsun Yakupçuk?
çekmiyorum abi. Kim bitirirse abi ev yarışmasını o kazanır.
Tamam şöyle bir düşünsen.
Abi elmas ödülü o. Tamam mı? Bu benim için de elmas ödülü sende.
Toplarıma göre.
Bir sefer dedim sana abi. Abi ilk gene elmas gördün mü hiç? Para gördün abi. Ama hiç elmas görmedin sen.
Ya konuşma da yap. Şuraya da bir tane cam ekleyelim. Çünkü öyle. Tamam, kapı girişi iyi.
Benim kapı girişi burada.
Bunun üstüne o. Kuvarsın üstüne. Bu. Olmuyor. Bu. Bu da bu. Bakayım. Olmadı. Yakup hadi zamanımız azalıyor.
Abi.
Yakup direkt ben önemsememiş. Basmış kasa.
Abi ben bastım da. Abi ben da bastım.
O blok nerede? Ha, şurada.
Evet abi.
Sen pilottan sen de mi yapacaksın abi? Taklidi yapma.
<laughs> İlk sen mi benden çektin, ben mi senden çektim acaba?
Abi. Abi sen de eşit ev yapmışsın. Tam öğretmenin evine benzemiş.
Öğretmen?
Evet, korkunç öğretmen abi.
Kimin lan o? Korkunç öğretmen kim?
Abi, ha izlediğimiz var ya öldürüyor.
Baldi.
Baldi değil. Burada.
Ben biliyorum ben o.
Polisler vardı abi.
Bilmiyorum polisleri. Ne polis falan anlatıyorum da.
Abi anlatıyorum da sen düşün be.
<laughs> Benim ev malikane oldu ya, malikane.
Benim evde cam mekan oldu. Mekanda burada saklanıyoruz. Sen söyle. Aa burada ne?
Yetiştirebilir miyim ki ben?
Abi ben yetiştirdim bile. Abim bana, abim benimki bitiyor.
Bitti mi?
Abim benimki bitiyor ben. Benimki bitiyor abi. Abim seninki daha bitmemiş.
He o.
Abim ben gaza geldim. Bu maçı ben kazanıp elmas vereceğim kendime abi. Bir sürü.
He, bu maçı kazan sana ne vereceğim söyleyeyim mi?
Ne?
Sana Furkan'ı getireceğim.
Peki. Tamamdır abi. Onu istedim. Onu istedim şimdi abi.
Arkadaşlar Furkan geldiğinde de Furkan'la da çekeriz üçümüz. Furkan'la da ev yarışı yaparız. Bence ben yenerim sizi diyeyim.
Abi ben hakemim tamam mı maç?
Ama kimin kazandığını biz bilmiyoruz. Takipçilerimiz.
Abi ben bile bilmiyorum. Takipçilerimiz bilsin. Lütfen arkadaş. Şu buradan.
Bence Yakup kaybedecek. Yakup'unki çok kötü gidiyor.
Abi seninki bitiyor mu? Benim çatılar bitiyor.
Çatılar mı?
Evet.
Çatıyı mı geçtin?
Evet abi çatıya geçtim ben.
Sen küçük yapmışsın ama benim eve baksana, malikane malikane.
<laughs> Abi küçücük yapmadım ben.
Ana ben şuradaki detayı atladım bekle.
Abi küçük yap biraz, o yorulmaz. Abi. Beni bile yordurtmadı abi. Küçük.
Şu kadarcık şunu geç. Harbi bak.
Abi ben çatıyı geçtim vallahi. Bana bak diye abi çatıyı geçtim.
İki katlı mı yapacaksın sen?
Evet abi.
Ağam elim yorulur mu?
Bilmiyorum ki vallahi.
Ağam sen de bana yardım et o zaman.
Yardım.
Evet.
Oğlum ben malikane yapıyorum. Zaman yetecek mi onu bile bilmiyorum ben.
Ağam benimki yetmez.
5 dakika kalmış son.
Abi tamam o zaman yeter bana. Ben iki tatlı yapmam abi. Unuttum. Abi iki tatlı sonra yaparım.
Benim zamanım kalırsa teras yapacağım da çatıyı tamamlamam lazım.
Abi ben tamamladım. Tam bir dönere tamamladım.
Tamam bu böyle. Aynen.
Abi yoruldun mu? Elim çürüdü benim.
Tamamen desen. Şu anda desen yapıyorum Yakup, farkında mısın?
Abi benim saat desin ama. Abi en küçük gelse buraya ne olurdu biliyor musun? Yıkardı başımızı buraya. Meteor yardırırdı. En güzeli beğenirdi tüm.
Tamam bir dakika bir dakika.
Abi benim çatım son.
Son mu?
Evet.
Bitiyor mu?
Evet.
Bitti. Zaman 4 dakika kalmış.
Zaman aldı. Abi ben 4 dakikaya geçtim.
Yetiştiremeyeceğim ben.
Abi yetiştir çabuk sen eşyalarını. Yetiştiremezsen
Turboya bağladım yemin ederim.
abi. Turbaya bağladım da. Ben eşyalarımı hemen git koydum.
Evi eşya koyacak mısın sen?
Evet abi.
Koymayacağız koymayacağız.
Neden?
<laughs> Ev dedik sadece eşya.
Ama eşyalara ne zaman?
Çok zaman mı harcadım ben?
Evet abi.
Ne kadar kalmış?
Ama lambalar olur mu?
Yetiştiremeyeceğim ben, elveda.
Ama ben yetiştirdim. Ama ben evimi emiş gibi yaptım.
Ben teras yapmayı düşünüyordum ya.
Abi. Ben bilmem, benim evim güzel.
Bekle bakma.
Abi.
Bakıyorsun basmaya.
Abi öğretmenin evine benzemiş. Öğretmensin sen.
Bekle zamana bakayım. 2 dakika mı kaldı?
Abi son.
Aynen 2 dakika kalmış.
Hadi bir. Bir.
<laughs> Daha.
Abi camları yardım edeyim mi?
Yakup ben oraya camları koyacağım mı ki?
Neden? Tabii ki abi.
<laughs> Koyacağım mı?
Abi.
Öyle daha olmuyor mu? Karizmatik daha olmuyor mu ya böyle?
Abi tatlıma bir şey buldu.
Yakup ne kadar kaldı? Bir dakika. Bir dakika kaldı.
Abi ben bitene kadar dursana bir abi. Ben süt yapacağım.
Hayır. Evini düzenle, evini.
Abi ben süt yapacağım. İstediğini yaparım. Bak.
Zaman kalmadı, zaman. Bir dakika 10 tamı tamına 40 saniye kaldı. Cam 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 mavi sarı cam. 35 saniye. Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah inşallah. Ama arkadaşlar soydum kim beğendiğini.
Ana. Lan. Hadi. Bırak bırak bırak. <laughs> Bırak. Ya. Ya. Bırak, 10 saniye oldu, dokunma dokunma. Dokunmuyor.
Oy.
Yetiştiremedik. Gündüz yap babayı. Arkadaşlar biz geliyoruz tekrardan. Geldik arkadaşlar. Şimdi ilk Yakup'unkine bakıyoruz biz. Bu kırabiliyor muyuz? Yakup dolduruyor ama.
Abi dur be ama.
<laughs> Yakup yapıyor ama da.
Abi süre tut kendini. Süre tut abi kendini.
O. Sen hile yaptın ama.
Abi ama.
Ama benim desenim vardı. <laughs> Tamam ya, ben de bir şeyler ekliyorum.
Abi ekle. Tarama alsın yanında.
Koruma mı? Koruma ne alaka?
Evet. Abi ben lavlu ev yapacağım. Abi iyi bir tablet düşün.
Hayır, hadi çabuk. Son bir dakika daha şans veriyoruz. Bir dakika. Uzatma süreleri bir dakika.
Sermaye geliyor ya evime.
Bir dakika uzatma süreleri.
Ama ben evime
Ben açıkçası evimi beğendim. Bırakıyorum her eşyayı gördüğünüz gibi.
Ama ben Murat dedim.
Yakup hadi bitti. 11 dakika oldu, hadi bitti. Daha bir şey yapamazsın, bırak. Dokunma. Dokunma. Daha yapamazsın bir şeyi. Gel yanıma. Bekle. İlk önce seninkine bakıyoruz. Bekle. Arkadaşlar ilk önce Yakup'unkine bakıyoruz. Üst tabanı böyle dengese. Şuraya gözümü kamaştırdı. Düzen yok burada. Yakup bak bir. Yakup.
Ne oldu?
Düzen yok burada. Ben sana burada düzen yok bir kere. Düzen olması lazım. Yapmamışsın.
Yani yanlış yapmışsın. Düzen yok burada falan. Demir bile oğlum bu. Yakup demir bile bu.
Ne oldu?
Demir bile öyle bir şey.
Abi.
Düzen yok. Yani düzen yok. Aferin, bu şeyler iyi olmuş. Düzen de. Tamam. Bir de evin camlarına bakalım. Camları klasik yani. Şaşırtıcı değil. Lav koymuşsun. Şimdi biz bir game mode'dan çıktığımızda nasıl desem. Bu eve biz nasıl gireceğiz abiciğim? <laughs> Şimdi onu söyler misiniz bana Yakup?
Söyleme.
Giremeyiz abi. Direkt ben hükmen yanıyoruz böyle.
Abi benim eve kimse giremez.
Sen de giremezsin. Baksana ki.
Abi.
Sen yapamazsın ustalık.
Abi. Sana söylemiyor.
Bir de terastan bakalım bir. Gel.
Abi yaptın?
İyi cidden burası. Aynen, gel sıra bizim evde Yakup. Benim evde yani. Yani bizim evin üstü böyle düzenli bir şekilde. Yakup gibi yapmadım. Üstü iyi. Altı iyi. Kapı deseni de <laughs> fazla beğenmedim. Karma karışık olmuş biraz.
Abi. Ben bu evi beğenmedim. Ben sana elmas vermiyorum.
<laughs> Kaç veriyorsun puan olarak onda? Onda kaç veriyorsun?
Abi sana 20 veriyorum. Güzel.
İyi mi yani?
Evet abi.
Ben sana onda 1 veriyorum.
O zaman sana...
O yüzden ben kazandım.
Abi o zaman sana 0. Abi gel motorunu açmam bu olayı.
<laughs> Tamam.
Lav, evine lav dökerim.
Tamam, o da ben sana onda 6 veriyorum.
Tamam o zaman buraya.
Sen bana kaç veriyorsun?
Ben de sana 100 veriyorum.
Tamam o zaman. <laughs> 1 mi 2 mi 3 mü 4 mü 5 mi 6 mı 7 mi 8 mi 9 mu 10 mu?
7.
7 veriyoruz, tamam. İşte bizimki evler böyleydi. Yakup'un deseni kötüymüş yani.
Abi ama bir şey oldu oyuna.
Karma karışık olmuş yani.
Abi. Abi bak.
Şimdi devam ediyoruz. Video bu kadardı arkadaşlar. Siz yorumlarda kimin kazandığını yazabilirsiniz veya hangisi daha iyiyse onu yazabilirsiniz. Puanları da yazabilirsiniz. Değil mi Yakup? Seni yendim yani. Onlar da onu yazacaktır.
Abi sana alsam 1 milyon elmas.
<laughs> Video bu kadardı. Video bu kadardır. Kendinize iyi bakın.
Abi sana al 1 milyon elmas.
Daha diyecek bir şey yok.
Abi al, burada elmaslarım var.
Ve tamam lan, bay bay de Yakup.
Abi burada elmaslarım.
Tam bay bay de.
Bay bay.
Bay bay.